Çok değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Derinleşen ekonomik krizin faturası emekliye, emekçiye, işçiye, memura, ücretliye, esnafa, öğrenciye, çiftçiye, yani topyekün vatandaşlarımıza ödetiliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çözüm değil, kriz üreten siyasetine dur demek için bugün karşınızdayız. Enflasyon yükselirken eriyen maaşları görmezden gelen, milyonlarca kişiyi insanca yaşam yerine sefalet koşullarına mahkum edenlere dur demek için karşınızdayız. beş bin liralık dul yetim aylığıyla geçinmeye çalışan Hülya teyzenin hakkını savunmak için buradayız. Açım aç diye bağıran emeklilerimizin isyanını duyurmak için buradayız. Sefalete mahkum edilen emeklilerimizin adalet ve insanca yaşam taleplerini dile getirmek için buradayız. Anımsayacaksınız, bu yılın başında büyük bir nimetmiş gibi en düşük emekli maaşını on bin T L'ye getirdik diye övünüp miting miting gezerek gönlümüz emeklinin hayatını daha iyi şartlarda sürdürmesinden yanadır diyenler bugün emeklinin durumuna kulaklarını tıkamaktadırlar. Arkasında borç listesi bırakarak intihar eden emeklilerin sesini duymamaktadırlar. Dedikleriyle yaptıkları örtüşmeyince on bin lira aylıkla hayata tutunmaya çalışan milyonlarca emekli için yoksulluğu bile artık lüks hale getirdiler. En düşük emekli aylığı yılın henüz ilk dört ayında erimiş ve buhar olmuştur. Mayıs ayı enflasyonu açıklandığında bu durum daha bariz bir şekilde ortaya çıkacaktır. Oysa iktidar iki bin yirmi dört yılı için emekliler yılı demişti. Türkiye yüzyılının emektarları programını açıklamıştı. Şimdi isterseniz gelin emekliler yüzyılına bir bakalım. Bugün Avrupa'da, Avrupa ülkelerinde bizi kıskanıyor, Türkiye'yi kıskanıyor dedikleri Avrupa ülkelerinde emekli maaşları nedir? Bir onlara bakalım. Hollanda'da ortalama bir emeklinin maaşı iki bin avro. Almanya'da bin beş yüz elli iki avro. Peki Türkiye'de? Türkiye'de emeklinin aldığı para iki yüz otuz dokuz avro arkadaşlar. Alman Hans emekli aylığıyla Antalya'da istediği otelde tatil yaparken Türkiye'deki emekli Hasan amca o otelin ancak bulaşıkhanesinde bulaşık yıkıyor ve onlara hizmet ediyor arkadaşlar. Hasan amca tatil yapmak istediğinde ise Hasan amcaya öğrenci yurtları, Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun öğrenci yurtları sekiz kişilik ranzalardaki yurtlar adresi gösteriliyor. Ve bu adresi gösteren bakanın herhalde tatil beldesine gidiş geliş için harcanacak yol parasından ve oradaki yeme içme parasından haberi dahi yok. Çünkü on bin lira ile tatile gitmeyi bırakın, emekliler Kahramanmaraş'tan Türk yoluna gidemiyor. Değerli basın mensupları, Derin bir hayat pahalılığıyla baş başa bırakılan, kaderine terk edilen emekliler bugün olağanüstü yoksulluğun pençesinde gelirin tümünü harcadıkları halde asgari gıda, enerji, barınma, sağlık ve tüketim gibi temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamıyorlar. Bu sebeple on binlerce emeklimizle omuz omuza aynı talepleri dile getirmek üzere hafta sonu Ankara'da toplanacağız. Emekliler lütuf değil, haklarını istiyor. En düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine getirilmelidir. Bunun için orada haykıracağız. Emeklilere verilecek olan bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olmalıdır. Bunun için orada haykıracağız. Onurlu yaşam, hakça bölüşüm için tüm emeklilerimizi, yarının emeklisi olacak tüm emekli adaylarını, emekçileri yirmi altı Mayıs Pazar günü saat on dörtte Ankara Tandoğan Meydanı'na davet ediyoruz.